Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Yaz geldi. Hele böyle filmli ya da siyah camların bir derdi var biliyorsunuz. Kireç lekesi. Benim de geçen gün aracı yıkadıktan sonra çok sıcaktı İzmir'de ve çok hızlı kurudu. Kireçliymiş yıkadığım su. Kireç lekesi oldu. Peki ne yapıyoruz? Pasta var. Bununla ilgili internette satılan ürünler var ama ben yıllardır şunu kullanıyorum arkadaşlar. P2000. Bakın su zımparası bu. Öyle geçer yani genel adı. Bunu ben herhalde bir 10 yıldır kullanıyorum. Öyle alıp da hemen atacağınız bir şey de değil. Bunu ben ne yaptım? Beyaz sirke. Beyaz sirke ile bunu ıslattım. Sirke biliyorsunuz kireç çıkarır ama tek başına da çıkartmıyor bunu. Bunu güzelce ıslatıyorum arkadaşlar. Şöyle ıslak gördüğünüz gibi. Şöyle yavaş yavaş bol ıslatacaksınız ama. Camın üstüne yedirip camda hafif böyle hareketler ya da düz hareketler, kireç ne tarafta yoğunsa oradan siliyoruz. Bu zımparayı boya sonrasındaki kalıntılar için de biliyorsunuz su zımparası kullanır otoboyacıları. Ben yıllar önce lokal bir boya yapılmıştı arabama. O sırada spreylenme olmuş camında. O zaman bir boyacı abimiz tavsiye etmişti. Çok da pahalı bir şey değil, ucuz bir şey. Alıp yıllarca kullanabilirsiniz. Sonra bakın bunu siliyoruz. Sildikten sonra birinci katı, ikinci katı siliyoruz. Cam sil var bu bezin içinde. İkinci katı siliyoruz. Ve sonrasında da şöyle hemen göstereyim. Kuruluyoruz arkadaşlar. Güzelce. Bu kurulama da bittikten sonra aracımızın camında hiçbir kireç lekesi kalmadı. Ben videodan sonra bir kat daha sileceğim bunu. Cam sille başka bir bezle. Parıl parıl parlıyor. Şöyle ön camı da göstereyim size. Parıl parıl parlıyor. Hiçbir leke kalmıyor. Şu direkte de lekeler vardı arkadaşlar. Onlar da gitti. Beyaz sirke çok rahat bulabileceğiniz bir şey. Çok da uygun fiyatlı biliyorsunuz. Marketlerde de var. Su zımparası da yine çok uygun bulabileceğiniz bir şey. Çok pahalı ürünlerle bunları yapmanıza bence gerek yok. Ben yıllardır kullanıyorum araç camlarımda. Hele kışın kaydırıcı sıkmadan önce camları önce su zımparasıyla güzelce zımparalıyorum. Ondan sonra da su kaydırıcıyı koyuyorum. Otobanda sileceksiz yola devam edebiliyorum. Bu da bilgi paylaştım sizinle. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim.
Video editing'i çok iyi biliyorum arkadaşlar. Video editlemeyi biliyorum ama özellikle son bir yıldır çektiğim hiçbir videoda edit kullanmıyorum. Herhangi bir video üzerinde oynama yapmıyorum. Çünkü o anda aklıma bir şey geliyor. Bir araba kullanıyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında onları çekiyorum. Burası da bizim garajımız. Kendi garaj odamız da var. Onu da görmüş oldunuz. Bu da komşumun Tesla'sı. Şarj ediyor. Teşekkür ederim. Tekrar izlediğiniz için. Paylaşır ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala abone olup destek olursanız ayrıca mutlu etmiş olursunuz.